Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kalan örneklerimize devam edecek olursak demiş ki birinci sorumuzda koşucu doğrusal bir yolda dört metre yer değiştirme yapacak şekilde yönünü değiştirmeden sabit hızla koşuyor. Şimdi doğrusal bir yol demiş. Doğrusal yol olduğu için ve saniyede ne yapıyor? Saniyede dört metre. Her saniyede dört metre, dört metre, dört metre şeklinde ne yapacak? Yer değiştirecek. Demek ki o zaman ne yapacak? Bu adam sabit hızla hareket edecek. Hızı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Ve her saniyede dört metre yer değiştirdiği için hızına ne diyebiliriz? dört metre bölü saniye diyebiliriz. Ve buradaki doğrusal bir yolda ve yönünü de değiştirmediği için buradaki hızla sürat, alınan yolla yer değiştirme aynı kavram olacaktır. Koşucunun anlık hızıyla ortalama hızı aynıdır. E koşucu zaten hızını hiç ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Yani hangi hızla gidiyor? dört metre bölü saniye hızla gidiyor. Dolayısıyla bunun anlık hızı da ortalama hızı da herhangi bir andaki hızı da hep nedir? dört metre bölü saniyedir. Yani aynı mıdır? Aynıdır. beş saniye sonra yirmi metre konumundadır. Şimdi arkadaşlar her saniyede dört metre dört metre yer değiştiriyor. E aldığı yolu nasıl bulabiliriz? V çarpı T'den dersek her saniyede dört metre dört metre yer değiştiriyorsa hızı dört metre. E beş saniyede ne yapacaktır? Süre olarak beş saniye aldığım zaman yirmi metre yol alacaktır. Yalnız bu yirmi metre yol aldı veya yirmi metre yer değiştirdiği anlamına gelecektir. Ama bana diyor ki yirminci metre konumundadır. Şimdi bunun başlangıçta nereden harekete başladığını, yani sıfır noktasından harekete başladığını biliyor muyum? Bilmiyorum. Belki sıfırdan başlamıştır. E dört saniyede işte beş saniyede yirmi metre gitmiştir. yirminci metre konumuna gelmiştir. E belki de harekete başladığı nokta sıfırıncı metre değildi de başladığı konumu ben eksi işte artı otuzuncu metre almışımdır. E yirmi metre yer değiştirmiştir. ellinci metreye gelmiş olabilir. Yani konum olarak nerede olduğunu bilmem için başlangıçta ilk konumunu bilmem lazım. Ben sadece burada neyi söyleyebilirim? E dört metre bölü saniye hızla beş saniye gittiği için yirmi metre yol alacak veya yirmi metre yer değiştirecek. E yer değiştirecek de ilk konumu neydi? İlk son konumu ne olacak? üç saniyede on iki metre yer değiştirir. E, hızı dört metre bölü saniye olduğu için her saniyede dört metre dört metre ise on iki metre ne yapacaktır? Yer değiştirecektir. Doğru mudur? Evet, kesinlikle doğrudur. Sadece biz ilk konumunu bilmeden kaçıncı saniyede hangi konumda olduğunu ne yapamayız arkadaşlar? Söyleyemeyiz. İkinci sorumuza geldik. Tabloda doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir hareketlinin hızının zamana bağlı değişimini vermiş. Hareketlinin hızı kaçmış? otuzmuş. Sonra yine otuzmuş. Sonra yine otuzmuş. Sonra yine otuzmuş. Yani hızını ne yapmamış? Hiç değiştirmemiş. E, hız vektörü olduğu için demek ki yönü de değiştirmiyor. Ve ne yapıyor? Doğrusal bir yolda gidiyor. Yani dümdüz bir yolda her saniyede otuz metre, otuz metre, otuz metre, otuz metre ilerliyor. Eşit zaman aralığında eşit yollar alır. Evet, sabit hızlı hareketin tanımı zaten budur. Zaten hızda otuz metre bölü saniye demek her saniyede otuz metre, otuz metre yol alacak. Bir dakikada yüz seksen metre olur. E, hızı otuz metre bölü saniye. E, dakika dediğimiz şey altmış saniye. Dolayısıyla aldığı yolu nereden buluruz? Hız çarpı zamandan. Her saniyede otuz metre, otuz metre, otuz metre gidecekse, yani hızı otuz metre bölü saniye ise, e, bir dakikada altmış saniye olduğu için çarptığımız zaman ne olacaktır? altı kere üç on sekiz, bin sekiz yüz metre yol alacaktır. yüz seksen metre değil, tam tersi bin sekiz yüz metredir.
İkinci saniye sonra hızı otuz metre bölü saniyedir. E bu adamın hızı zaten hiç ne yapmıyor? Hiç değişmiyor. Dolayısıyla ikinci saniyeden sonraki hızı da, üçüncü saniyedeki hızı da, yani bu üç saniye boyunca hızı hep ne olacaktır? otuz metre bölü saniye olacaktır. Cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz demiş ki aynı anda aynı yerden geçen X, Y, Z araçları aynı yönde doğrusal bir yolda sabit hızla hareket etmektedir. Sorunun cümlenin güzelliğine bakın. Ne diyor ki? Aynı anda aynı yerden geçen üç tane araç. Biri X, biri Y, biri Z. Aynı yönde gidiyorlar. Doğrusal bir yolda gidiyorlar ve hızlarını değiştirmeden gidiyorlar. Yani üçü de aynı yöne aynı. Peki harekete başladıktan iki saat sonra X ve Y aynı konumdadır. Z aracı ise daha geridedir. Buna göre. E şimdi bunların sonuçta hepsi aynı yöne gidiyor. Sabit hızla gidiyor. Hızlarını değiştirmiyor. O zaman her saniye ne kadar yol alacakları hızlarıyla alakalıdır. iki saat sonra X ve Y aynı konumda olduğuna göre demek ki iki saat içinde X'in aldığı yolla Y'nin aldığı yol aynı. Yani yer değiştirmeler aynı. Dolayısıyla X'in hızıyla demek ki Y'nin hızı birbirine ne diyeyim? Eşittir. E, Z aracı ise bunlara göre ne? Daha geride kaldı. E, daha geride kalması demek ne demektir? E, aynı sürede daha az yol aldı. Demek ki aynı sürede daha az yol aldığına göre hızı bunlardan ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Yani X ile Y eşit. Z bunlara göre daha küçüktür. Dördüncü sorumuz konum zaman tabloda verilen K L M hareketleri doğrusal bir yolda ilerliyor. Yolun doğrusal olduğunu, eğriş bürüş olmadığını, yani düz doğru gittiğini söylüyor. Hangisi doğrudur? Peki bakalım konumu ne? sekizinci metreden başlamış bu araç. Konum dikkat edin ne? Bu hızı değil, bulunduğu yeri gösteriyor. Yani şöyle bir konum çizersem işte burası benim için neresi olsun? sıfırıncı metre olsun. İşte burası sekiz, on sekiz gibi gidiyor. Diyor ki K hareketlisi nereden başladı? sekizinci metrede harekete başladı. Bir saniye sonra nerede? Bir saniye sonra on sekizinci metrede. Oo, demek ki K hareketlisi bir saniyede ne yapmış? sekizden on sekize gitmiş. Yani on metre yer değiştirmiş. E, ikinci saniyede nerede? Oo, yirmi sekize gitti. Ne yaptı? E, on metre daha yer değiştirdi. Üçüncü saniyede otuz sekiz, dört, kırk sekiz, elli sekiz. E, bu adam ne yapıyor? Bu adam her saniyede on metre, on metre, on metre yer değiştiriyor. O zaman sabit hızla hareket yapıyor. Çünkü her eşit zamanlarda eşit yer değiştirmeler yapıyorlar. Ve K'nın hızı ne kadardır? Her saniyede on metre, on metre yer değiştirdiği için on metre bölü saniyedir. L'ye bakalım. L başlangıçta neredeymiş konum olarak? sıfırda başlamış. Sonra onda, sonra yirmide, otuzda, kırkta, ellide. Yani ne yapmış? Şöyle konum zaman grafiği konum olarak düşünürseniz L harekete sıfırdan başlıyor. E bir saniye sonra onuncu metreye geliyor. İkinci saniyede yirminci metre konumda. Üçüncü saniyede otuzuncu metre konumda. Demek ki L de ne yapıyor? Aslında L de her saniyede on metre, on metre, on metre gidiyor. E demek ki L'nin hızı nedir? L'nin hızı da on metre bölü saniyedir. Eşit zamanlarda eşit aralıklar gittiği için sabit hızla hareket yapıyor.
K L araçları aynı süratlere sahiptir. Evet, ikisi de on metre bölü saniye hızla gidiyor. Zaten doğrusal yol olduğu için sürat, hız aynı kavram olacaktır. Doğru mudur? Doğrudur. Başlangıç konumları farklıdır. Evet, farkı nedir? Bir tek K sekizinci metreden önden yola başlamıştır. on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz giderken L sıfırdan biraz daha geriden harekete başlamış. Onu ne yapıyor? Geriden takip ediyordur. Başlangıç konumları farklıdır. K L araçlarının K ve L araçları hızlanmaktadır. Hayır, hızlanmıyor. Hızlansaydı ne olurdu? Her saniyede bir öncekinden daha fazla yol almaları gerekirdi. Ama burada dikkat ederseniz eşit zamanlarda aldıkları yollar ne? on metre, on metre, on metre. Eşit zamanda eşit yol aldığı için bunlar sabit hızlı bir hareket yapıyor. Sabit hızlı bir hareket yapmaktadır. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuz eşit kareli bölünmüş düzlemde sabit hızlarla yönleri değiştirmeden hareket eden K L M araçları şekilde konumdan aynı anda geçtikten sonra K aracı önce L ile sonra da M ile karşılaşıyor. Şimdi buradaki K aşağı doğru sabit hızla gidiyor. L de yandan sabit hızla gidiyor. İlk önce K ile L karşılaşıyor. O zaman ne deriz? Şunu deriz. L aracı buradan buraya gelene kadar e demek ki karşılaşması için K aracının da buradan buraya gelmesi gerekir. Yani iki cismin karşılaşması için ne olması lazım? Bir kere izledikleri yolların çakışması lazım. İkincisi de o çakışma noktalarına ne yapmaları gerekiyor? Aynı anda gelmeleri gerekiyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. L nasıl bir yol izliyor? L şöyle bir yol izliyor. K nasıl bir yol izliyor? K da böyle yol izliyor. E bunlar nerede yolları kesişiyor? Burada. E karşılaşması için o zaman bu kesişme noktasında ne olması lazım? Bir de aynı anda gelmeleri gerekir. Peki aynı anda geleceklerse K iki bölme gelene kadar L aynı sürede üç bölme gidiyor. E hız neyle alakalıdır? Birim zamanda aldığı yolla alakalıdır. Dolayısıyla ben K'nın hızına iki bölme gittiği için iki V dersem L'nin hızına aynı sürede üç bölme gittiği için ne diyebilirim? üç V diyebilirim. ikiye üç orandadır K ve L'nin hızı. Peki K daha sonra ne yapmış? M ile karşılaşmış. E K ile M nasıl karşılaşabilir? E K bu yoldan gidiyor. E M nereden gidiyor? M de bu yoldan gidiyor. E yollar nerede kesişiyor? Yolları burada kesişiyor. E karşılaşması için buraya aynı anda mı gelmeleri gerekir? Evet. E buraya aynı anda gelmesi için sonuçta yollar kesecek ve o noktaya aynı anda ulaşmaları gerekiyor. E K bakıyorum bir, iki, üç, dört bölme gelene kadar M bir bölme gelmeli. Yani aynı sürede K M'nin dört katı yol aldığı için K'nın hızına ben dört V dersem e, M'nin hızına bir V diye kıyaslayabilirim. Yalnız dikkat edin. K ile L'yi kendi arasında kıyasladım. K ile M'yi de kendi arasında hızlarını oranladık, kıyasladık. Ama bize L ile M'yi soruyor. E şimdi ikisinde de ortak olan kim? K. O zaman K'ya ortak bir hız değeri vereyim. K'ya mesela ben burada dört V dediğim zaman M'ye bir V demiştim. Ama K'ya burada dört V değil iki V dedim. E dört V diyeyim o zaman. Yani K'ya az önceki verdiğim değerin iki katını vereyim. dört V diyeyim ki aynı K olduğu için hızlar aynı olsun. O zaman L'ye de az önce verdiğim değerin iki katını, yani ne demem lazım? altı V. Dolayısıyla K'nın hızını ben dört V kabul edersem her iki durumda da, çünkü K ortak aracımız. L'nin hızı altı V iken M'nin hızı bir V oluyor. Yani altı bölü birden oranımız kaç çıkacaktır arkadaşlar? altı çıkacaktır.
Geldik altıncı sorumuza. Düz bir yol. Yani doğrusal bir yol. Sabit on metre bölü saniye hızla hareket eden bir cisim altı yüz metre uzunluğundaki yolu T bir, dört yüz elli metre uzunluğundaki yolu T iki sürede alıyor. T bir bölü T iki oranı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Hızımız zaten sabit mi? Hızımız sabit. E hızımız sabitse e, aldığımız yol nedir? Her saniyede on metre, on metre, on metre gideceğim ben. O zaman aldığım yolu V çarpı T'den bulabilirim. E altı yüz metrelik kısmı gideceğim. E altı yüz metre gideceğim de her saniyede on metre, on metre, on metre giderek gidiyorum. E kaç saniyede gidebilirim? O zaman altı yüz metreyi onluk hızla altmış saniyede gidebilirim. E dört yüz elli metrelik kısmı gideceğim. E neyle gideceğim? E gene on metre bölü saniye hızla gidiyorum. Ya, sabit hızla gidiyorum. Ne kadar süre giderim? Her saniyede on metre, on metre, on metre gidersem. E dört yüz elli metreydi o zaman. kırk beş saniyede anca gitmiş olurum. E T bir bölü T iki oranı da altmış bölü kırk beş olur. Sadeleştirip on, on beşe bölersek burası dört bölü üç olarak ne yapmış oluruz? Bulabiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Sabit süratle hareket eden koşucu beş dakikada bin beş yüz metre yol alıyor. Aracın sürati kaç metre bölü saniye demiş. Evet. Dikkat edin, bize süratini soruyor. E sürat neydi? Birim zamanda alınan yoldu. Yani aldığı yolu ben zamanı ne yapacağım? Böleceğim. Yalnız e, sürati ne olarak istemiş benden? Metre bölü saniye istemiş. Yani diyor ki aldığı yolu kardeşim metre cinsinden yap. Zamanı da geçen saniye cinsinden bul. E aldığı yol ne kadar? bin beş yüz metre. Zaten bunu metre cinsinden vermiş. Orada sıkıntımız yok. E zaman beş dakika demiş ama ben bunu saniye cinsinden yazmam lazım. Her saniye altmış bir dakika altmış saniye olduğu için ne olacak? beş çarpı altmış saniyelik zaman geçmiş olacak. Şu sıfırla şu sıfırı sadeleştirirsem, on beş ile beşi sadeleştirirsem ne olur? otuz bölü altı. Buradan da ne çıkacaktır? beş metre bölü saniye çıkacaktır arkadaşlar. sekizinci sorumuza geldik. Demiş ki doğrusal bir yolda aynı yönde K, L, M büyüklüğündeki sabit hızlarla. Yani bu adamlar ne yapıyor? Hep aynı hızla gidiyor. Yani eşit sürede hep eşit aralıklarda yer değiştirecek. Başlangıçtaki konular şekilde gider. Bu andan itibaren K L arasındaki uzaklık değişmezken. E şimdi K ile L arasında uzaklık değişmiyorsa ne oluyor? E şimdi L belli bir hızla aradaki mesafeyi açıyor. E K da o hızla o mesafeyi geri kapatıyor. Ve aradaki mesafe değişmediğine göre demek ki ne? K'nın hızı ile L'nin hızı ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Eğer L daha hızlı olsaydı e, K ne kadar yetişiyorsa L daha fazla yol alacağı için aradaki mesafeyi açardı. K daha hızlı olsaydı geride olan araç daha hızlıysa da gider ona yaklaşırdı. Yani aradaki mesafeyi kapatırdı. E burada aradaki mesafenin değişmemesi demek K ile L aynı hızla gidiyor demektir. L ile M arasındaki uzaklık ise zamanla ne yapıyor? Azalıyor. E, o zaman azalması için ne olması lazım? Kim daha geride? L daha geride. O zaman L'nin M'yi aradaki mesafeyi kapatabilmesi için öndeki araca göre daha fazla yaklaşması, daha çok yer değiştirmesi lazım. Dolayısıyla L'nin hızı da kimden daha büyüktür? M'den büyüktür. Yani K, L, M'nin hızlarını kıyaslarsak K ve L'nin hızı eşit. Aradaki mesafe değişmediği için. E, L ise M'ye giderek yaklaşmış, aradaki mesafeyi kapattığına göre daha hızlı olmalı. O zaman bunların hızı da M'den daha büyüktür diyebiliriz arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz. Aralarında yüz metre uzaklık olan K L araçları iki araç sırasıyla üç ve V hızlarıyla aynı anda M'ye doğru harekete başlıyor. Araçların ön uçları M'ye yan yana geldiklerine göre L M yolu ne kadardır? Şimdi arkadaşlar bunlar şu anda şekildeki itibaren aynı anda harekete başlıyorlar. Ve araçların uçları M noktasında yan yana geliyor. Tam M'ye geldikleri zaman araçların uçları yan yana geliyor. Şimdi aynı anda başlayıp M'ye aynı anda ulaşıyorlar. Yani burada geçerli olan şey nedir iki araç içinde? Süredir arkadaşlar. Çünkü aynı anda başladık ve aynı anda M'ye geldik. Demek ki ikisi içinde ne olacak? Süreler aynıdır. Süreler aynı. E, aynı sürede bu adamların aldığı yol nedir? E, alınan yol hız çarpı zamandı veya sürat çarpı zamandı diyebiliriz yani alınan yola. Dolayısıyla burada doğrusal olduğu için hızla süratimiz aynı. Alınan yolla yer değiştirmede aynı kavram olarak kullanabiliriz. Orada bir sıkıntımız yok arkadaşlar. E süreler aynıysa bunların aldıkları yol neyle orantılıdır arkadaşlar? Hızlarıyla orantılıdır. Yani B aracı atıyorum V hızıyla M'ye gelene kadar X kadar yol alıyorsa e, aynı sürede e, A arabası onun üç katı daha hızlı. Hızı üç kat daha fazla. Hızı üç kat daha fazlaysa aynı sürede aldığı yolda ne olacaktır? Onun üç katı olacaktır. Yani burasına X dersem buraya ne diyeceğim? üç X diyeceğim. E, L M arası X ise e, K'la M arası üç X olduğuna göre gel, şu üç X'ten X'i çıkarırsak şu K L arası mesafe ne olacaktır bizim için? iki X. E, iki X'e adam ne vermiş? yüz vermiş. Demek ki benim X dediğim şey elliymiş. Demek ki L M arası da bir X olduğu için L M uzaklığı kaç metredir arkadaşlar? elli metredir diyebiliriz. onuncu sorumuz. iki ve V hızları hareket eden <clears throat> boyları sırasıyla altı metre dört metre olan K L araçları başlangıç konumunda verilmiş. K aracı bir saniyede L aracın tamamen geçtiğine göre K L araçlarının hızları K ve L araçlarının hızları kaç kilometre bölü saat olur? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bunlar aynı yöne gittiği için ne olacak? Bu adam V hızıyla aradaki mesafeyi açacak. Ne kadar bilmiyorum. X kadar açacak. E ne yapacak K aracı? iki V olduğu için hızı bir öndekinin gittiği o V'lik hız değeriyle onun gittiği X'i gidecek. Eski konumuna getirecek. Sonra geriye kalan o fazladan bir V ile bir X daha gidecek. Yani her saniyede ne yapacaklar aslında? Aradaki farkı hızlarının farkıyla kapatmış olacaklar. E bu adamların hız farkı ne kadardır? Hız farkı V kadardır. Sonuçta iki V'den V'yi çıkarırsam aynı yöne gidiyorsa ne yapıyorduk? Hızlarının farkını alıyorduk. V hızıyla geçmiş olacak. Peki K'nın L'yi tamamen geçmesi için ne kadar yol alması lazım? E bir, dört metre gidip L'nin boyuna geldiği zaman kafa kafaya gelmiş olur. Geçmiş olmazlar. E geçmesi için ne yapacak? Ekstra bir de kendi boyu kadar bir altı metre daha gidecek. Yani K'nın L'yi geçmesi için kaç metre yol alması gerekiyor? on metre yol alması gerekiyor. Buna hangi hızla alıyor? V hızıyla alıyor. Ne kadar sürede almış? Bir saniyede almış. O zaman biz buradan ne yapabiliriz? X eşittir V çarpı T dersem e on metrelik yolu V'lik hızla bir saniyede aldığına göre demek ki V'miz nedir? on metre bölü saniyedir ama.
Peki bize ise bu V'yi ve iki V'yi soruyor. O zaman L'nin hızı V, K'nın hızı iki V. Ama bunu ne cinsinden sormuş arkadaşlar dikkat ederseniz? Kilometre bölü saat. Biz ise ne olduk? Verilen uzunluklar metre, zamanda saniye cinsinden olduğu için metre bölü saniye cinsinden bulup bunu kilometre bölü saate çevireceğim. E, kilometre bölü saate çevirmek için ne yapacağız arkadaşlar? üç nokta altı ile çarpacağız. Yani ne olacak V dediğimiz şey? otuz altı kilometre bölü saat. E, K'nın hızı ne? E, K'nın hızı iki V, yani bunun iki katı olacak. O zaman K'nın hızı nedir arkadaşlar? yetmiş iki kilometre bölü saattir. E, L'nin hızı da bir V olduğu için o da nedir? otuz altı kilometre bölü saattir diyebiliriz. on birinci sorumuz, doğrusal yolda K noktasından artı x yönünde sabit süratle geçen araç iki saniyede L noktasına geliyor. Diyor ki K'dan başladı, iki saniyede hop L'ye geldi. Ve nasıl gidiyor bu adam? Sabit bir süratle, yani hızını değiştirmiyor. E bakıyorum eksi yirmiden sıfıra gelebilmesi için sonuçta eksi yirmi metre konumdan sıfır konumuna gelmiş. Ne kadar yer değiştirmesi lazım? E yirmi metre yol alması lazım. Peki bu yolu kaç saniyede almış? E iki saniyede almış. O zaman ben bunun hızını bulabilir miyim? Bulabilirim. E hız birim zamandaki yer değiştirmeydi. O zaman yirmi metrelik yer değiştirmeyi iki saniyede yapıyorsa demek ki her saniyede on metre on metre yer değiştiriyordur. Yani hızı nedir? on metre bölü saniyedir. dört saniye anında eksi on konumunda olur. Şimdi K noktasına sabit süratle geçen araç iki saniyede L noktasına geliyorsa aynı araç M noktasından başlangıç anında eksi x yönünde aynı sabit süratle harekete geçsin diyor. Yani aracı artık getir M'ye koy diyor. Hızını kaç bulmuştuk? on bulmuştuk ama nereye doğru diyor? Eksi x yönüne doğru gitsin bu sefer diyor. Hangi süratle gitsin? Yine on metre bölü saniye hızla gitsin diyor. O zaman dört saniye anda nerede olur? E, hızı on metre bölü saniye olduğu için her saniyede on metre, on metre, on metre gidecek. O zaman bir saniye sonra buradadır. İkinci saniye sonra on metre gidip buradadır. Üçüncü saniyede on metre gidip buradadır. Dördüncü saniyede nerededir? Eksi on metre konumundadır. Doğru mudur? Doğrudur. sıfır dört saniye aralığında artı kırk metre yer değiştirir. Şimdi hareketlimiz yer değiştirmeyi soruyor ama hareketlimiz eksi x yönünde gidiyor. E, yer değiştirme vektörel. O zaman dört saniyede ne yapar? dört saniyede evet her saniyede on metre on metreden kırk metre yer değiştirir. Ama yer değiştirme nereye doğrudur? Artıya doğru değil, eksi yöne doğrudur. Dolayısıyla yer değiştirmesi eksi kırk olacak. Yanlış. K L arasındaki hız on metre bölü saniyedir. E, K'dan L'ye giderken hızı neydi? Başlangıçta K'dan L'ye iki saniyede işte yirmi metre yol alıyorsa hızı on metre bölü saniyeydi. E, hızı diyor hocam, yöne dikkat et. Evet, K L arasını sorduğu için K'dan L'ye doğru gelirken başlangıçta hani aynı aracı M'ye koymadan önceki durumunu soruyor bana. O zaman M'ye koymadan önce K'dan L'ye gelirken ne oluyordu? Artı yönde hareket ettiği için hızı artı ondur. Doğru mudur? Doğrudur. Cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.